Hadi canım, buyur.
Ah, sağ ol hayatım. Ellerine sağlık.
Dün gece iyi uyumadın sen. Kıpır kıpırdın, bir sağa döndün, bir sola döndün. Sonra bir gözümü açtım baktım, yatakta yoksun.
İşte uyku tutmayınca seni de uyandırmayayım diye kalktım, içeride oturdum.
Dünkü davaya taktın değil mi kafayı?
O çocuğu düşünüyorum.
Doğru. Ana mezarda, baba hapiste, olan altı yaşındaki küçücük yavrucağı oldu.
Kadının ilk bana geldiği günü hatırlıyorum. Çocuğun elinden tutmuş. Yüzü gözü mosmor. Yardım edin bana diyordu. Kurtarın beni bu adamdan, yardım edin. Şu adam boşanmamak için direndi, direndi. Kadına sürekli ihtar, tehdit. Sonra da tam koruma talebimiz incelenirken de çekti, vurdu işte. Gitti, gitti gencecik kadın.
Her gün okuyoruz gazetelerde yani içim acıyor vallahi.
Ya sen o çocuğu görecektin. Yavrum ya, duruşmada nasıl ürkek, şaşkın.
Peki şimdi çocuğun kimi kimsesi yok mu?
Yok işte, devlet bakacak. İşte sosyal hizmetlere verecekler.
Kadir, biz bakamaz mıyız ona?
Ya sana <laughs> yemin ederim dünden beri bunu düşünüyorum ya.
<laughs> Ay çok güzel. Baksana yani bizim durumumuz müsait, evimiz rahat. Hem Fatmagüller gittikten sonra ıssız olmuştu burası. Bir ses, bir nefes olur bize. Seneye de okula başlayacak diyorsun. Ha? Okuturuz. Ana baba oluruz ona. Fena mı?
Bir başvuralım bakalım olur mu ama otuz yıl sonra babası çıkacak hapisten.
E o zamana kadar da biz ortaya çıkarmış oluruz onu. Ha, fena mı işte okulunu bitirmiş, hayata atılmış olur. Ben ona o kadar iyi bakarım ki Kadir. Evimiz şenlenir. Ya kimsesiz bir çocuğa kol kanat gelip onun yüzünü güldürmekten daha güzel ne var Allah aşkına şu hayatta?
Ben anladım, sen Kerim'e kardeş istiyorsun. <laughs>
Yap ne olur, ne olur bir başvur tamam mı? Bir incele şunu. <laughs> Ben o çocuğu büyütmek istiyorum. Tamam mı? Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.